Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Önemli detaylarım var. Özellikle 8 numarada flash bir gelişme var. Onu şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Gelmesini istediğim isim arkadaşlar, 8 numarada gelmesini istediğim isim. Biraz buradan değerlendireceğiz. VAR kayıtları dün açıklandı. Artı Güngör Şahinkaya'dan maçtan sonra bir açıklama gelmişti. Ben onu gündemime sokmadım ama şimdi onu da gündemime alacağım. Niye? Çünkü çok önemli. Bence flash bir açıklaması var. Bir karşılaştırma yapacağım. Burada sizin de yorumunuzu bekliyorum. Trabzonspor takımımızı konuşan en düzgün, en doğru, en objektif kanal olduğumuzu söylüyorum. Burada Güngör Şahinkaya'nın yapmış olduğu açıklama bana göre çok önemli. Bunu değerlendirmemiz ve objektif yorumlamamız gerekiyor. Burada şimdi ben bir objektif yorum yapacağım. Öncelikle arkadaşlar sabah videolarımızı özellikle biliyorsunuz erken çekiyoruz. Sizlerin online olmadığı zamanlarda. Onun için bu videoyu görenlerden şöyle bir beğenme butonuna yüklenmesini, artı yorum yapabiliyorsanız yorum yapın. Desteklerinizi bekliyorum diyerek videolarımıza devam edeceğiz. Şimdi Güngör Şahinkaya'nın açıklamalarıyla yavaş yavaş gidelim. Diyor ki amatör takımlardan oyuncu geldiği için altyapılarda 50 antrenör çağırdık ve eğitimlerine başladık. Göreve geldikten bir hafta sonra antrenman metotlarını tamamen değiştirdim. Trabzonspor altyapı kuralı getirdim ve Trabzon felsefesini yerleştirmeye çalıştım. Trabzonspor felsefesini yerleştirmeye çalıştım. Double pass bizim kültürümüze uygun değil dedi, gönderdi biliyorsunuz. Artı en can alıcı yorumuna geliyorum Güngör Şahinkaya hocamızın. Bakın benim kimseyle, şahıslarla bir problemim asla olamaz. Asla. Benim tek derdim Trabzonspor. Ve bu haberleri sizlerle yorumlayabilmek. Birinden çekinecek, birinden korkacak. Aman bir şey söylersem kulübe sokmaz. Aman bir şey söylersem bana haber vermez. Aman bir şey söylersem bana davet etmez gibi çekincelerimiz yok. Parasal anlamda, ekonomik anlamda, maddi ve manevi anlamda kesinlikle bir ilgimiz yok ki burada hep beraber bir aileyiz. Şimdi yorum yapacağız, değerlendirme yapacağız. 8 ayda 50 yıllık mesafe kat ettik. Gelinen nokta büyük bir başarı, bu kolay bir iş değil demiş. Bu başarıyı Trabzonspor takımımızın final maçını Barcelona'lar, artık bizim hedefimiz Barcelona, Juventus, Chelsea, tamam bunu da öpüp başımıza koyuyoruz. Oyuncularımızı tebrik ederim ama 8 ayda 50 yıllık mesafe kat ettik demek Double pası çöp atmak anlamına gelir. Geçmişte emek veren, mücadele edenleri çöp atmışsın demektir. 8 ayda bu kadar bir durum yapmam mümkün değil. Bu oyuncular zaten transfer yapılalı daha öncesinden yapıldı. Bizim eski scout'ımızın Türkiye çapında taradığı, bulduğu, getirdiği bir sistemin oturtulduğu bir dönem var. Abdullah Avcı ile beraber 20 Aralık yanlış hatırlamıyorsam 2022 yılında bir başlangıç yapıldı. O günden bugüne yatırımlar yapıldı. Geçmişe dönük bakıldığında bunu Güngör Şahinkaya'nın ben yaptım, ben etkiledim dediğine kesinlikle katılmıyorum. Yaptığı çok yanlış bir açıklamadır. Bu bilimsel anlamda da yanlıştır. Dünya çapında kıtalar arasında double pass'ın başarıları yapmış oldukları bu turnuvada birçok takımın da aynı şekilde çalıştırdıkları ortadadır. Bir sistem getirmişlerdir. Ben kesinlikle double pass'ın burada payının çok fazla olduğunu düşünüyorum. Burada onları gönderdik 8 ayda ben bunu bu şekilde yaptım demeci kabul edilir gibi değil. Bunu çok ciddi anlamda eleştiriyorum. Çok talihsiz bir açıklama olarak görüyorum. Mutlaka Güngör Şahinkaya hocamızın da orada emeği vardır. Mutlaka diğer hocalarımızın emeği vardır ama bunu çıkıp da 8 ayda 50 yıllık yol kat ettik demek bence çok yanlış bir açıklama arkadaşlar. Ben bunu kesinlikle doğru bulmuyorum. Bu konuda lütfen sizlerden rica ediyorum. Beni gören kardeşlerim lütfen diyorum. Yorum yapın. Sizin yorumunuz önemli. Belki ben yanlış düşünüyorum. Gerçekten siz de belki Güngör Şahinkaya gibi düşünüyorsunuz ama ben dünyanın hiçbirine 6, 7, 8 ayda bu kadar başarı sağlandığını görmedim. Böyle bir istatistik de yok. Böyle bir şey de yok. Bizim A takım bile 5 aydır teknik direktörlerle ritim yakalayamıyor. Bir türlü oyun bilgisi olan A takım seviyesine gelmiş. Milli takım seviyesindeki adamları geliştiremiyorsun. 8 ayda eğer bunu yaptıysa Güngör Şahinkaya bütün kulübün anahtarlarını verin. Bizim futbolcu transfer yapmamıza gerek yok. Biz her sene U19-18 Avrupa'da final oynamamız gerekiyor. Eğer bunu yaptıysa, gerçekten bunu başardıysa bundan sonraki süreçlerde önümüzdeki 10 yıl boyunca Allah sağlık ömür versin. Önümüzdeki 10 yıl boyunca biz bu şekilde şampiyonluklar yaşamamız lazım. Hadi bakalım, merak ediyorum nasıl olacak. Ama ben burada şuna karşıyım arkadaşlar. Bir emek var. Birileri gelmiş. Abdullah Avcı iyi bir kapı açtı. İyi bir sistem getirdiğini düşünüyorum. Aynı idman metotlarını koydu. Yan sahada çalıştırdı. Zaman zaman A takım idmanlarını aldı gibi. Çok uzatmayacağım ama ben bu demeci görünce vallahi buna yorum yapmam lazım dedim. Dün sakladım bu yorumu. Niye? Dün çok yoğundu. Klassenler, Varatteler, işte Vandarenko'lar inanılmaz. Jones Broville dün mesela konuşacağım. Konuşmuyorum. Bugün konuşalım. Niye? Gündem o kadar dolu ki arkadaşlar. Hepsini bir anda sizleri yormak istemiyorum. Dördüncü videoyu da çekerdim ben. Akşam saatlerinde bir gelişme yaşandığı için şimdi bunu konuşacağız.
Trabzonspor takımımızın altyapıyı geliştirmek amacıyla Double Pass ile çalışmalarını sürdürüyor diye bir haber var. 20 Aralık 2022. Çeşitli futbol kulüpleri ve federasyonlarla çalışmalarını sürdüren Double Pass firması yetkilileri 15 ay sürecek proje kapsamında haftada 4 gün hem idari çalışmalarımızı hem antrenörlerimizle hem de oyuncularımızla bir araya gelmeye devam ediyor. Bu bağlamda altyapımızı geliştirmek amacıyla anlaşma sağladığımız Double Pass firması Özkan Sümer tesislerinde ikinci etap çalışmalarına başladı. Çalışmanın bir bölümünü teknik direktör Abdullah Avcı da takip etti. Bakın arkada çok iş var. Arkada çok efor sarf edildi. Bu açıklamalar kabul edilir gibi değildir. Trabzonspor Altyapı Koordinatörü çocukların hepsi oyuncu olacak. Bu yüzden 13'ünü profesyonel yaptım demiş. Bunların hepsi futbolcu olacak. 13'ünü birden bundan dolayı profesyonel yaptım demiş. Burada çok doğru bir hamle yaptı Güngör Şahinkaya. Güvendiğim için bu adımı attım. Başka bir yerde bu kadar oyuncu profesyonel yapılmaz. Manyak mı derler demiş. Ama ben inandım, ispat ettim ve hala güveniyorum. Bu çocuklar Trabzonspor'un temeli olacak. İnşallah bunu ilerleyen süreçlerde görürüz. İnşallah buradan 2 tane 3 tane bile gelse öp başına koy derim. Ama Güngör Şahinkaya'nın bu kadar önemli işler yapmış yetenekli oyuncuların aradan hiç ummadığın oyuncu bile çıkabilir. Hiç ummadığın oyuncu çok üst düzey oynayabilir. Bakın ben Gençler Birliği Oftaş takımındayken bizi İlhan Cavcav Gençler Birliği'ne o zaman tabii idmanlara götürüyorlar, getiriyorlar ama Gençler Birliği formasını giymeye bizi uygun görmediler. Bizim ismimiz geçtiğinde de olmaz dediler ve biz Gençler Birliği Oftaş pilot takımı olmasaydı kim bilir nereye gidecektik. Hiç olmaz diyeceğin isimler Gökhan Gönül, ben, İlhan Eker, Eren abi, Mehmet Çakır, Ferhat, Kemal, bir sürü isim var. Bir sürü herkes Süper Lig'lerde oynadı. Birçok takımda oynadı. Olduk arkadaşlar. Benim takımdan bakın 12-13 kişi oldu. Biz İlhan Cavcav burada şimdi burada böyle konuşuluyor ama biz İlhan Cavcav döneminde zaten 20 kişi birden profesyonel olduk. <laughs> Yani bunu yapılınca İlhan Cavcav bunu yaptığında sene 2006-7 falandı yani. Bunu İlhan Cavcav yaptığında bakın aradan 20 sene geçmiş. Rahmetli, Allah rahmet eylesin. Müthiş bir başkandı. Bu gençlerde en büyük şansı sürekli iletişimdeyim. Kendisini çok seviyorum ve inanıyorum ki Trabzonspor'un en az 10 yıl çalışacak kapasitede demiş Fatih Tekke için. Bu oyunculara güvendiğim, inandığımız Fatih Tekke sahip demiş. Şimdi bir VAR'ın skandal VAR'a gelelim. Trabzonspor Alanyaspor maçındaki VAR kayıtları var. Ali VAR diyor ki Ali sana sahada inceleme öneriyorum. Pot şöyle yan tarafa da koyacağım inşallah. Ali sana sahada inceleme öneriyorum. Potansiyel elle oynama 7 numara. Şans alan tamam diyor. Zaten <laughs> hemen tamam abi. Yani bir oyuncunun hani aslında VAR çağırdığında VAR'la kavga etmeleri gerekiyor. Bazı zamanlarda gördüğünde VAR yanlış yönlendirdiğinde kardeşim buna ben çalmam deyip çekip gitmeleri gerekiyor. Ya da ben sahada gördüm diyecek, devam edecek. Neyse Tamam diyor. Şimdi kontak noktası diyor var. Top uzak mesafeden geliyor. Bak uzak mesafeden geliyor. Ağzıyla söyle. Bunların futbolun içerisinden gelmesi gerekiyor. Futbolun içerisinden gelmeyen adam bu pozisyonu çözemez arkadaş. Futbolun içinden gelmeyen adam bu top 100 metreden de gelse o topun geldiğinde top geliyor. Ben kafaya çıktım. Aşağıdaki adam o topu benim hizamdan göremez. O topa ben ne zaman vuramadım sekti 1 metre oradan itibaren görmeye başlar. Gidin deneyin abi. Evinize de deneyin. Topu atın. Önünüze koyun birisini. O topu ne zaman göreceğiniz, o topu izlersin. Birisi çıktığında o top kaybolur. Vuracak diye beklersin. Vuramadıklarında Visca gibi böyle bir panik yaptı Visca. Eli böyle. Bu pozisyonu süzmek çok basit. İnanılmaz basit bir pozisyonu o kadar saçma sapan bir şekilde çözmüşler ki o topun bu bölgeden geldiğini biliyor. Kol vücudun dışına uzandı diyor. Ben böyle bir görüntü görmedim. Oradan geldiğini biliyormuş. Yoruma bak. Yakınlaşıyor. Var diyor ki yakınlaşıyor. Tamam, Ali Şansalan temas noktası başka açı demiş. Tamam işte burada demiş Ali Şansalan tamam diyor, penaltı veriyor. Trabzonspor takımımızın doğrandığı bir kararda bu şekilde skandal bir şekilde geçiyor. Futbolun içerisinden gelmeyen kötü insanların, kötü hakemlerin bu şekilde kötü hakemlerin, özür diliyorum, kötü hakemlerin böyle yorum yapması gayet normal. Maçlardaki yaptığı hatalara şaşırmamak lazım. Çünkü futbolda bazı kurallar vardır, bazı gerçekler vardır. Bu şekilde yapıldığı sürece de bu kurallar, bu gerçeklikler olmuyor abi. Dönüyor. Futbol başka yerlere doğru gidiyor. Trabzonspor takımımızın şöyle bir detaylarına gelelim şimdi. Tabii ligde önemli bir iş başardık. Önemli adımlar attık. Transfere giriyorum şimdi ama arkadaşlar lütfen sizlerden müsaade istiyorum. Hemen değerlendirelim. Ligde işler her an her şeye dönebiliyor. Bakın Beşiktaş 52 puanla 4. Eyüpspor 50 puanda, Başakşehir 48, biz 45. Şimdi kupayı da Allah nasip eder kupayı alırız inşallah ama 5. ligde bizim iddiamız var. 5. de Avrupa'ya gidecek. Galatasaray kupayı alırsa 5. Avrupa'ya gidecek. Onun için biz Eyüpspor'un önüne çıkma ihtimalimiz var. Başakşehir geçtiğimiz hafta Göztepe'ye yenildi. Eyüpspor'un 50, bizim 45. Bizim bir maç eksiğimiz var. Başakşehir'in 48, bir maç eksiği var. 45-48 yapıp biz Eyüpspor'la aradaki puan farkı 2'ye gelir. Beşiktaş'ta da 4'e gelir. Şimdi tabii Beşiktaş'ın özellikle Fenerbahçe ile maçı var. 4 Mayıs'ta hani Beşiktaş-Fenerbahçe maçı ne olacağını göreceğiz ama 4. lig ve 5. lig şansımız var. Trabzonspor takımımızın inşallah 4. lig ve 5. lig şansı devam ediyor. Fatih Tekke de bunun sinyalini verdi. Ben dedi gazozuna da dahi oynasam, halı sahada da oynasam kaybetmeyi kabul edemiyorum dedi. Bunun sinyalini Fatih Tekke verdi arkadaşlar. Bakalım. 5. lig, 4. lig yarışımız devam ediyor. Ben bundan sonraki süreçte bu kadar başarı yapmış, dünyayı sallamış, Türkiye'de ses getirmiş, dev ekranlar kurmuş, Cumhurbaşkanımızın aradığı, bakanların bizzat maça gittiği, bütün camianın kenetlendiği bir ortamda ben gençlerden 1-2, 1-2, 1-2 atılmasını bekliyorum diyorum.
Burada noktayı koyuyorum. Transfere başlıyorum arkadaşlar. Şimdi günün en önemli gelişmesi. Dün akşamın gelişmesi. Jones Broville. Daha önce de gündemdeydi. Benim açık ve net söyleyeyim, gelmesini istediğim bir numaralı oyuncu. Bir numaralı oyuncu açık ara. Bu oyuncuyla da bir temas var. Görüşme gerçekleştiriliyor. Oyuncunun sezon sonu serbest kalma ihtimalinden dolayı bir fiyat yoklaması yapılıyor. Jones Broville'in bize gelmekle alakalı sıkıntıları var. Oyuncu ikna edilemediği için bu problem çözülemiyor. Ama Jones Broville'in Trabzonspor takımına gelmesini inanın çok istiyorum. Yani bu oyuncuyu Trabzonspor takımımız getirdiği takdirde inanın çok büyük iş başarmış olacak. Ve ligin en iyi orta sahası bizde olur arkadaşlar. Bak ben açık ve net söylüyorum. Ben futbol bilgime güveniyorum. Jones Broville'i getirirlerse açık ara ligin en iyisi olacak. Bakın Zubkov yorumlarımızı yapmıştık. Çok iyi oyuncu dedik. Bakasetas etkisi yaratacak dedik. Yarattı. Oluşturdu. Yarattı kelimesini sevmiyorum. Kusura bakmayın. Oluşturdu. Ve burada da gene Jones Broville için bir temas var. Bu teması inşallah ileriye götürebiliriz. Bunu da takip edeceğim. Önümüzdeki günlerde bununla alakalı detaylar geldikçe sizinle beraber paylaşacağım. Jones Broville'de böyle bir sıcak gelişme var arkadaşlar. Yakından takip ediyorum. İnşallah orada da güzel haberler gelir. Sezon sonunda sözleşmesi boşa çıkacak Jones Broville'in. Championship'te adam arkadaşlar 43 tane maç oynadı. 16 tane gol attı, 6 tane asist yaptı ve 8 numaradan bahsediyoruz. Yani inanılmaz bir istatistik. İnanılmaz bir istatistikten bahsediyoruz gerçekten. Şöyle bir bakıyorum Jones Broville'e. Piyasa değeri 13 milyon euro. Hani bu golleri attı ama hangi bölgelerde oynadı? Bir de ona bakmak istiyorum arkadaşlar izninizle. Hangi bölgelerde oynadığına bakmak istiyoruz. Oradaki bölgelerine de bakalım. Defansif orta sahada 17 maç oynamış. 6 numara gibi 7 gol 3 asist yapmış. 8 numarada 10 maç oynamış. 4 gol 1 asist yapmış. 10 numarada 9 maç oynamış. 2 gol 2 asist yapmış. Striker'da, Forvet'te 4 maç oynamış, 1 gol atmış. Burnley takımında 210 maçta 30 gol 23 asist yapmış. Şu an zaten oyuncu top noktasını yaşıyor. Yani bazen yıllanmış şarap gibi derler ya, yani 29 yaşına geldi. Tam ideal zamanda diye düşünüyorum. Tam transfer edilebilecek bir yaş statüsünde. Ve Jones Broville Trabzonspor takımımızın getirirse büyük iş yapacağı oyuncuların başında geliyor. 8 numaradaki benim de favorim. İnşallah Trabzonspor takımımız bu transferde oyuncu ikna ederse getirebilir diyorum. Burada da böyle bir temasımız var. Sizinle paylaşalım. Puado biliyorsunuz dün konuştum sizinle. Özellikle Xavi Puado önemli bir oyuncu. Trabzonspor takımımızın ilgilenmiş olduğu kanattaki Espanyol takımının kaptanı, ilgilenmiş olduğu en önemli oyuncuların başında geliyor. Temas kuruldu, oyuncu ikna edilmeye çalışılıyor. Bitirilme ihtimali var. Sezon sonu serbest kalıyor. Bitirildiği takdirde ilk açıklanabilecek oyuncuların başında görüyorum bu oyuncuyu. Ve bunu da bu şekilde değerlendirmek isterim arkadaşlar. Çok da konuşmayacağım, uzatmayacağız. Zaten videomuz uzadı. Ben Trabzonspor takımımızı sizinle beraber konuşmaktan büyük keyif alıyorum. İnşallah sizler de keyif alıyorsunuz. Tabii Gündem oldukça, konu oldukça ben elimden geldiğince sizlere videolar çekebilmek adına da yoğun bir efor sarf ediyorum. Sarf etmeye de devam edeceğim. İnşallah videomuzu, kanalımızı, bizi seviyorsunuz, beğeniyorsunuz. Sizlere güzel zaman geçirtebildiysek, sizlere Trabzonspor bilgileri verebildiysek ne mutlu bize diyorum. Kanalımızı lütfen destek amaçlı takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi, hype'leri unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.